Merhaba. Bugün hipermarkete gitmek için Mekke'de otelden çıkıyoruz. Herhangi bir otelden çıkıp taksi bulmamak çok zor çünkü e, buranın yerli halkı bile taksici yani. Herhangi şuradan bir araba bizi görüp durup hani nereye gidiyorsunuz e, götüreyim diyebiliyor. Gideceğiniz yere de pazarlık yaparak uygun bir fiyata gidebilirsiniz. Bazı marketlerde meyvenin nereden, hangi ülkeden geldiği de yazıyor. Mesela bu mango Yemen'denmiş. Sadece bir çeşit mango yok. Pakistan'dan gelen mango da var. Bu yine Yemen. Çeşit çeşit ülkeler var.
Kavga çıkar ha. <laughs>
Neden yaptın?
Neden yaptın?
Neden videoyu bozmaya çalışıyorsun? Tipe bak.
Ama adamlar bırakın da şey seçecekler, meyve seçecekler.
Hmm. Neyse bunu annemden başka çok az insan izleyeceği için.
Al işte.
<laughs> Türkiye'ye dönerken kişi başı beş litre zemzem hakkımız var.
İsmail.
Bagaj hakkından sayılmayan. Mesela normal marketten alabiliyoruz. Fiyatı on riyalmiş. Yani dokuz yetmiş beş.
Bak. Ben diyorum ki açken de tokken de istediğinizi alabilirsiniz. Ben hiçbir şeye laf etmiyorum. Bak hiçbir şeyle karışmıyorum. Videoda da almıyor sanırım.
Süt pahalı diye almayın dedi. <laughs>
Aa, öyle bir şey demedim, alabilirsiniz dedim. Her şey. Ee, hiç güzel olmadığı için <laughs> takip etmiyorum yani. Hoş şeyler değil bunlar. Ee, İsrail malı.
Zararlı.
Bak İsrail malı. Ne diyor?
Ne kadar?
İsrail. İsrail. Bilmiyorum ki. On pound. Önemli değil oğlum. Şey
Ben bir şey demiyorum.
Ne yapayım?
Türkiye'ye göre ucuz geldi bana.
O, emin misin? yüz kırk T L.
Evet, eminim. <laughs>
Şöyle.
Soyulmuş sarımsak. Burada şaşı kadınlar e, yap, yapacakları yemeği doğranmış bir şekilde alabiliyorlar marketten mesela. İşte, işte ne yemek yapacaksın?
Sadece kadınlar alabiliyor, erkekler alamıyor.
Fasulye mi yapacaksın? Fasulye, domates falan. <laughs> Doğranmış bir şekilde bulabiliyorsun. Böyle çok kolaylık sağlamışlar. Yemek açısından, e, yiyecek açısından çok fazla kolaylık sağlamışlar. Bir tane örneğini buldum tam anlatırken. Şöyle mesela. Sebze yemeği için muhtemelen doğranmış hazır bir şekilde satıyorlar böyle.
O alır. Bana iyi.
Burada bunu kaçırmışım. Oyulmuş kabak var. <laughs> Dolma yapmak için. Başka ne için olabilir ki?
Allah نحن بالباندا نشتري اغراض مشان البيت.
Aa, çok fazla. Yani bu şekilde almazdım. Türkiye'de olsa bu şekilde almazdım ki zaten güzel oyulmamış. yüz lira bir de. Yok, yüz on lira.
Bunu bizim Abla, başka bir şey gerekiyor mu almamız?
Hı?
Evet.
Biz peyniri mi halledeceğiz şimdi?
Yani kesinlikle şu an lazım olan peçete sadece zaten. Biz öyle çıktık.
Hı hı.
Peçete dışında sekizli alalım bence ya direkt.
Peynir. Biz şimdi peçeteye mi bakıyoruz, peynire?
Yok, peynire.
Tamam.
Şöyle bir yerden mi?
Yine ülkelerin isimleri.
Bizim canımız şurada arkadaki çekti.
Burada Türkiye vardı. Heh. Turkish Labne. Hangisinden bahsediyor anlamadım ama. Şu arkadakinden bahsediyor muhtemelen. Şu.
Bir, bir arkası hemen Türk Labne'nin bir arkası.
Aynen şu.
Aha. Çok güzel bir şey benziyor değil mi abla?
Bir sürü çeşit peynir var.
Yeriz ya yani severiz.
Hı hı.
Yeter mi? Gerek var mı başka peynire?
Ne?
Başka peynire gerek var mı?
Yok.
Az salam falan da var. Yer misin sen?
Yok, ben salam istemiyorum.
Şey ister misin?
Üstünde fiyat yazmıyor ama ha, bu tarafta mı yazıyor?
Hepsini yazıyor. Bunda on üç mü ne? on dört.
Okey.
Aa, sos al.
Bip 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 bip.
Ben bir şey demiyorum. Ben ne istiyorsan. Tamam.
Tamam, canımız ne isterse onu alacağız, tamam.
Şunu bir canı çekelim. Deodorant alayım ya.
Benim canım saç boyası. Daha önce geldiğimde annemle bunlardan almıştık. Çok lezzetliydi, öyle hatırlıyorum. Fiyatları da iki yetmiş beş riyal. Buraya geldiğimizden beri ayran olmadığı için kola falan içiyoruz. Kola falan.
Hepsini.
<laughs> Ayran bulduk.
Mutluyuz, gururluyuz.
Çok mutluyuz.
Yamulttuğumuz için değiştirdik.
<laughs>
Fresh Leben yazıyor. Bunda niye ayran yazmıyor?
Hayır, yazıyor. Burada.
Nerede?
Aa, yazmıyormuş. Ayran yazan alıyoruz. <laughs> Tamam abi.
Bu yamulttuğumuz için onu alamıyoruz maalesef.
Ya onu alalım işte. Bir şey olmaz ki Muhammed.
Ya niye ne niye?
Bizim için paket önemli değil. Bunu alalım.
Onlar için de bence önemli değil.
<laughs> Gel alalım.
Gel gel gel.
Meyveleri tartmayı unuttuğumuz için tartmaya gideceğiz.
<laughs> Biz özel olarak unutuyoruz yanlışlıkla mı özel?
<laughs> Bizim aldıklarımız ne kadar tuttu birlikte bakalım. Burada poşetlemeyi, aldığınız şeyleri poşetlemeyi market çalışanları yapıyor. Siz yapmıyorsunuz.
yüz yetmiş beş. yüz.
Nasıl hocam? Sen hiç yapmıyorsun.
Hı?
Bana doğru.
Türkiye'deki fişler çok kısa. Burada çok uzun. Metin yazıyorlar. <laughs> Biz alışverişimizi bitirdik. Böyle samimi tatlı bir video olsun istedik. Çok e, dikkat etmedik video çekerken konuştuklarımıza. E, inşallah bir sonraki videolarda görüşürüz.
Fatma'nın samimiyeti.